Selam vatandaşlarım, ben Efe. Bugün arkadaşlar yolda giderken markete doğru ve karşımda bir taş gördüm. Taş çok değişikti dedim, aman Allah'ım dedim. Oradan düştüm ve geri çıkmaya çalıştım.
Aslında şu an işin şakasında.
Sonra ne olmuştu? Ama hatırlamıyorum işte. Bu video kesinlikle kurgu değildir. Evet, kurgu değildir. Gerçi çünkü evet, konuşamadım. Ve karşımda bir büyücü gördüm. Aman Allah'ım dedim. Yüzüne baktım, birisini andırıyordu. Ve Uğur Böceği ile ilgili bana bir şeyler söylemeye çalıştı. Bakacağım, ben de bu gece Uğur Böceği iksiri içeceğim. Bakın. <laughs> İksir burada. <laughs> Kesinlikle soğuk çay falan değil. Başta dediğim gibi bu video gerçektir. Bu video kesinlikle gerçektir. Şu anda saat gecenin üçü ve ben bunu içeceğim. Çünkü büyücü bana dedi ki bunu gece üçte içmelisin. Sabahları bir etkisi olmuyor. Bakalım inşallah ölmem bu iksirle. Ice Tea'ye benziyor ya, evet. Ice Tea benziyor. Ama bütün sırrı açıkladım.
What?
Ice Tea değil, iksir. Mucize Uğur Böceği iksiri. Bakalım ne olacak. Umarım da Marinette evime gelmez ya da Marinette içime girmez. Eğer öyle bir şey yaparsa zaten kara kediye söyleyeceğim. İsterseniz deneyelim. Burada iksir. Sırf yarım bardak koydum. Tadı soğuk çay gibi değil ya. Tadı şey gibi. Soğuk çay gibi işte. Hmm. Ice tea gibi. Şimdi oldu. Ama bir yandan da tadı... Aman konuşamam. Of. <laughs> Bu videolar niye böyle ya? Tekrardan söylüyorum. Sakın gelip kurgu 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 yazmayın. Bu video kurgu değildir. İksir denen şey gerçek hayatta vardır. Hı. Şimdi tuzlu bir tat geliyor. Şimdi tatlı bir tat geliyor. Vay be. Dünya gül bana, ne oluyor etrafı lan? Ne oluyor? Dünya gül bana. Yok yok şimdi.
Son bir yudum kaldı, bunu da içemeyeceğim. Durun bir. Gayet kendimdeyim. Sadece başım ağrıyor o kadar. Asıl kötü olan tarafı bu. <laughs> Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Gayet güzel bir iksirmiş yani. Videoyu donduruyorum. Bir şey olursa tekrardan açarım. Arkadaşlar yine bir şey olmadı. Niye bir şey olmuyor? Sen ne biçim iksirsin? Yoksa sonunu getirmem lazım. Büyücü beni kandırmış. Benden boşu boşuna para aldı. Ne yapacağım ben? Hmm. Arkadaşlar on dakika daha bekledim. Yine bir şey olmadı. Tekrardan gezip bir dolaşayım. Arkadaşlar başım ağrıyor. Yalan söylemiyorum. Başım ağrıyor. Bu arada gerçekten de şaka yapıyorum. O başım dönüyor. Başım dönüyor. Midem de bulanıyor. Oh, Uğur böceği. Ah. Ah. Ne oluyor? Ne oluyor? Başım da dönüyor. Oh, bu ne parti? Parti var. O çıkan şeyler kesinlikle efekt değil arkadaşlar. Hepsi benim gördüğüm şeyler. Efekt değiller. Oh, oh, benim gözümden bakıyorsunuz. Oh, hayır. Hayır olamaz. Hayır. Hayır. Arkadaşlar gerçekten de şaka amaçlıydı. Böyle bir şey olmayacağını tabii ki biliyoruz. Vallahi ilk defa böyle bir video çektim, bilmiyorum. Canım sıkıldı, eğlenmek istedim. Ve tabii ki en önemlisi içeriğim yok. Her neyse arkadaşlar, bu videoya like'ları patlatmayı yeniden unutmayın. Her videoda dediğim gibi hala iksirin etkisindeyim. <laughs> Ve ayrıca beni Instagram'dan takip edin. Açıklamadaki linki koyarım. En önemlisi kanalıma abone olun. Hepiniz de seviliyorsunuz. Gelin sizi şöyle bir öpeyim. Bu şaka yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hop.